Efsanemiz geldi. Hadi abi, hadi abi. İki efsane. Ver abi ver. Gözlüğü atınca bak, gözlüğü atınca demek ki şans geliyormuş, uğur geliyormuş. Bir şey çıkmadığı zaman gözlüğü şöyle şılap diye atacağım bundan sonra. <laughs> Birkaç kere yapayım bari. Tekrardan devam ediyoruz dostlar. Platin altı tane kaldı. Hadi efsane. Bir tane daha geldi abi. Hadi abi. Oo!
RainLoX bir Valley. Hile Lox.
Evet, hepinize selam dostlar. Ben Batuhan RainLoX ve bugün sizinle birlikte Zula'da tam kırk beş tane platin deste açacağız. Aç aç bitmeyecek. Umarım Sabri kardeşime çok güzel şeyler çıkartırız. Ancak başlamadan önce şunun bildirisini yapmak istiyorum. RainLoX yapamaz tagıyla bir seri başlatacağız arkadaşlar. Siz aşağıya e, RainLoX yapamaz tagıyla işte üç yüz altmış vuruş yapamaz, akretle oyun oynayamaz, onu yapamaz, bunu yapamaz şeklinde şeyler yazacaksınız. Ben de onları birleştirip bir video yapacağım ve bir seri yapacağım. İlginç şeyler bekliyorum sizlerden. Yorumunuzla birlikte videoya koyacağız. Hadi şimdi platin destemizin, kırk beş platin destemizin açılımlarına geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak otuz üçüncü sunucuda başlamak istedim. Bu şekilde umarım Sabri kardeşime çıkartırız dediğim anda platin destesin sen. Senden, e, güzel şeyler çıkması lazım. Gerçi M dört yüz altmış sekize çıkartma ve K Takabin dürbün çıkardık ama olan şeyler değil. Umarım güzel şeyler çıkar da biz de şu gözlüğü takarız abi. Hadi abi. Ah be. İki tane platin desteden, e, nah çıktı. Umarım gelen devam eden destelerde bize güzel şeyler çıkar. Benim uğurlu destelerim arkadaşlar. Abi neden böyle oluyor ya? Niye böyle yapıyorsun bize abi? Aha. En iyisi altmış altıya. Uğurlu sunucularım benim otuz iki, otuz üç, altmış altı. Hadi abi altmış altı ver bize efsanemizi. Abi. Üçüncü, üçüncü, kaçıncı destemiz ya? Dört tane deste açmışız. Her deste neredeyse iki lira. Ve gerçekten söylüyorum hani ayıp ya. Sen platin destesin ya. sekiz lira gitti neredeyse şu an. Bir efsane vermiyor musun ya? Evet, sonunda verdin abi. Oo, güzel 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 güzel. A W P lazer güzel abi, takalım bunu. Biraz takılalım. Şimdi A W P'nin lazeri var mıymış? O A W P de gerçi fullmüş lan. Şuraya bak. Vay anasını satayım. Çüş çüş. Yuh. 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 Bu çar, ben bilmiyordum lan bu çarın böyle olduğunu. <laughs> Vallahi bilmiyordum. Girmedim bakmadım. Bu ne lan böyle? Arkadaşlar bu silahlarla da oynamamı istiyorsanız aşağıya yazabilirsiniz. O ne lan öyle? <laughs> Nasıl bir şey lan öyle? Evet, tekrardan devam edelim. Hadi abi.
Açalım. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Bir tane daha açıyorum ben üst üste. Abi bugün bende herhalde bir nasipsizlik, bir kısmetsizlik <laughs> var. Bu böyle olmaması lazım yani ya. Ay ulan bu ne oğlum? Ya sen altın deste değilsin. Sen gümüş deste değilsin. Bronz değilsin. Sen sen beş milyar yirmi beş milyon sen ne yaptın? Sen platin destesin ya. Koskocaman platin desteye bak abi ya. Ulan hadi şansımız dönsün. Hadi be abi. Hadi be abi. Gel be abi. Geldi. Geldi efsane. Takalım şunu. Bence takılabilir. Güzel. Tamam yeter. <laughs> Devam edelim. yirmi dokuzda güzel çıkardık. Bakalım belki bir tane daha çıkartırız. Evet geldi efsane. Geldi efsane. Güzel. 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 Devam edelim. Hadi abi. Hadi ah be. Millet anasını satayım ya. Millet dandik dandik şeylerden çıkartır. Bronzdan gider iki tane efsane çıkartır. Biz geliyoruz koskocaman. Ulan sen platin destesin. Versene bize şöyle efsaneleri, dizsene bize ya. Evet olmadı. Sabri kardeşim umarım ee, geriye kalan otuz bir <laughs> tane desteden güzel şeyler çıkartırız. Hadi bakalım. Bunların hepsi güzel aslında. Hepsi kullanılabilir ama nadir. Efsane istiyorum ben. Nah sana efsane diyor oyun <laughs> resmen bize ya. Nah sana efsane diyor ya. Bu ne ya? altmış yedi. En son sunucuya giriyorum. Buradan anlıyoruz ki sanırım altın deste daha karlı gibi ya. Bu ne abi ya? Altın deste açsam gerçekten aynı oranda çıkardı yani. Gerçekten söylüyorum ya. Ayıptır ya. Ayıptır abi, bu ne? <laughs> Glow on yedi. Onu da kullanmıyorsun ki zaten. Tekrardan geldik abi. Videoya atılan her like e, Zula'nın bu deste sistemini yapan arkadaşa tokat, tekme. Efsane sonunda, sonunda abi. İyi güzel, güzel, güzel. Fena değil. Şimdi.
<clears throat> kırk bire gireyim bakalım. kırk bire girelim. kırk bir. kırk bir de güzel bir sunucu. kırk bir de güzel bir sunucu. Demez olaydım. <laughs> Hadi abi. Hadi abi. yirmi bir tane platin destemiz daha kaldı arkadaşlar. otuz ikiye tekrardan giriyorum. Çünkü burası uğurlu dediğim gibi. Hadi abi. M dört yüz altmış sekize bir mekatronik çıkarsak aslında karşılar bütün zararları da. Hadi be abi. Hadi. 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 Evet. Hadi. Hadi. Ulan dedim, ulan herhalde geliyor <laughs> böyle. <laughs> on üçte bir daha açacağım ya. on üç güzel. on sekiz tane kaldı arkadaşlar. on sekiz tane ile devam edelim. Hadi abi. Hadi abi. Haydi oğlum Popescu. Şimdi de, eee, on dörde gireceğim. Bakalım on dörtte ne var. Baş. Baş var on dörtte. <laughs> Evet. Son on altı tane. Efsanemiz geldi abi. Hadi abi. Ya yeter ya. <laughs> Vallahi yeter ya. Bu nedir ya? otuz beş. otuz beş. Efsanemiz geldi. Efsanemiz geldi. Gol de geldi. Gol de geldi. Güzel bir efsane. F N F mekatronik kill sayacı. Güzel, fena değil. Bu arada bu silahlarla da oynamamı istiyorsanız aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Ve şunu da tekrardan hatırlatayım. Rainlox yapamaz tagıyla bir şey yapıyoruz. Aşağıya benim yapamayacağım veyahut ilginç şeyleri yazıyorsunuz arkadaşlar. Biz de onlardan en çok like alanları ya da en ilginç güzel olanlarını seçip bir seriye başlayacağız. Ee, bir videoda işte üç tane, beş tane, altı, yedi tane falan yapmaya çalışacağız. Eğlenceli bir video olacak. Ee, o yüzden katılımlarınızı bekliyorum. Tekrardan otuz beşle devam edelim abi. Olmadı. Bir kere daha yapalım. Hadi abi. Efsanemiz geldi. Hadi abi. Ne kadar gereksiz kart varsa Zula bize yolluyor. <laughs> Sunucu otuz beşte. Bir tane daha açalım abi. Bir tane daha açacağım burada. Hadi, hadi. Tamam. Bu olmadı ama bu olacak. Hissediyorum, hissediyorum. Ee, altmış yedide aç dediğini, dediğinizi duyar gibiyim. altmış yediye girdim o yüzden.
Bora'yı fullledik abi. Ben ben çözemedim <laughs> bu işi ya. Efsanemiz geldi. Hadi abi. Hadi abi. İki efsane. Ver abi ver. Gözlüğü atınca bak. Gözlüğü atınca demek ki şans geliyormuş. Uğur geliyormuş. Bir şey çıkmadığı zaman gözlüğü şöyle şılap diye atacağım bundan sonra. <laughs> Birkaç kere yapayım bari. D S R ile P doksana Van, e, P doksana Vendetta, D S R'de Sultan geldi. İyi güzel, fena değil. En azından biraz da zararları da karşılar. Tekrardan devam ediyoruz dostlar. Platin altı tane kaldı. Hadi efsane. Bir tane daha geldi abi. Hadi abi. Oo! Çak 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 çak. İşte bu ya abi. Son bak, durdu durdu durdu. Gözlüğü bir fırlattık abi. <laughs> Olay budur ya. Süper süper. Güzel güzel. Devam edelim burada. Bak yirmi üç güzel. Efsane bak, bir efsane daha. Abi. Ulan çıkartamadığımı sonlarda çıkardım. D S R Sultan, P doksan Vendetta, M dört yüz altmış sekiz Mekatronik kill sayacı, Glocka Mekatronik alev değiştirici. Sen bekle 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 bekle. En sonlarda yağdır baba. Böyle bir şey olamaz ya. Hadi abi. Full nadir verdi. Buradan bakalım bir şey çıkar mı bize göre. Pek çıkmadı. Devam babacım yirmi üçte. Ah be. Hadi abi. Son bir tane daha. İki tane kaldı. Son ikiden ne çıkacak? O zaman sonuncuyu da sonuncuyu da İstanbul otuz dörtte açıyorum. <laughs> Gözlüğü atsaydım keşke ya. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün neler çıkardığımıza hemen bir bakalım. Şöyle kartlarım kısmına geldiğim zaman ee, şöyle göstereyim size. Bugün Glocka Mekatronik alev değiştirici, P doksana Vendetta, L on bire Hamel dürbün, e, Bora'ya optik lazer, C X dörde Ejder, F N F'lı mekatronik kill sayıcı, Bora'ya Sultan Alev, e, G otuz altıya mekatronik alev değiştirici, M P T yetmiş altıya ise mekatronik lazer, Bora'ya Vendetta, M yirmi bire Hammel, A W P'de optik lazer çıkarmışız. Hemen şuradan özelleştir kısmına gelelim dostlar. Bunları da size göstermek istiyorum. Bunların videosunu çekebiliriz eğer istiyorsanız. Ee, onları da yazabilirsiniz. M dört yüz altmış sekiz zaten full gördüğünüz gibi. Her şey efsane. Bir de mekatronik desen çıksa var ya, buna tadından yenmez. A W P, A W P'de ne var bakalım?
Oo, işte bu. A W P'si kardeşimin, Sabri kardeşimin sadece A W P'sinin lazeri eksikmiş. Ve lazeri ek-, eklediğimiz zaman gördüğünüz gibi full efsane oldu. Her şey efsane oldu. Mekatronikli böyle muhteşem bir A W P oldu. Bunun videosunu da getireceğim. Söz olsun. Ee, mekatronik her şeyi efsane olan A W P. Evet dostlar, videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Aynı şekilde rainlox yapamaz hashtag ile yorumlarınızı da bekliyorum. Ee, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
On beş kişiye saldırdım, vurdum vurdum saymadım, vurdum vurdum saymadım.